Hatırımda bir çamçak sıcak çorba ve doğaçladığım bir evlek iç sesim. Bir yerden sonra bildiğime dönsem de sustuklarım toplamı kadar eksiğim. Birlikte geçtiğimiz sokaklar hala yerinde duruyor da ben bir yanılsamadan başka bir şey değilim. Girmediğim sokak, dönmediğim köşe kaldıysa unutkanlığımı hasretime ver. Yüzlerce hayalin uzantısına. Yüzüm çoktandır yüzünün yabancısı. Bağrıma düşmüşken bir tetiğin şıkırtısı. Farkın var mı hedefini şaşıran bir kurşundan? Can direğim, ne etsen, nereye gitsen, kimler anlar tamirinden? Kanıyor içten içe bir kemanın gıcırtısı. Aramızdaki bağlar mı? Anamın ak sütü, babamın hayır duası. Bayram sevinci, bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı. Bu aşk akla zarar. Teller reçineye hasret, yay yorgun. Bir ucu sende, bir ucu bilmem ki nerede. Soluyor birden bütün renkleri dünyanın. Bir başkasının yerini alıyorum. Bir başkasının gülüşünü. Bir başkasının hayalini. Tenim çoktandır ellerinin yabancısı. Hasat zamanı kaç evlek büyütmüşüm, kaç sayı saymışım sıfırdan ona. Özlem her şeyi yerinde tutar. Bunu öyle bir kanıksamışım ki, elimdeki sihirli bir değnek de olsa, seraplardaki sessiz kamış bu. Duyulmuyor sesim, tükettiğim nefes bile boşuna. Oysa daha toprağa düşmeden cemre, gelmedi mi kardelenler? Ihlamur çiçeklerine inat, çıkmadı mı kardelenler? Bu can çoktandır nefesinin yabancısı. Nadasa bıraktın yüreğimin acısı, bir evlek iç sancısı.